Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad videosuyla karşınızdayız. İki kişi iniyor. Aa, diğeri nereye gitti? Neyse şunu vuralım. Kardeşim. Tamam, hadi bakayım. One Man Squad girmiş. Tamam, diğeri de üst katta herhalde. Valla başka inen yok gibi şu anlık. Hemen şu çocuğa rushlayacağım. Geliyor. Atla kardeşim. Hadi bakayım. Oo, tam var ya. 10 numara zamanlamayla atladı. Helalsin kardeşim. Ama biraz gelişmen lazım. Taktik güzel ama maalesef eğim yok. Şöyle hemen lootlayayım ben buraları. Başka gelen yok arkadaşlar ya. Bu arada takip eden, beğenen herkese çok teşekkürler. Hemen ben şuraya lootlayayım. Hemen rush yapacağım. Ver kardeşim. Evet, çareyi diğer fabrikada buldum. Bu arada arkadaşlar moda düzeltme getirmişler. Normalde burayı bekliyoruz ya patlaması için. Şu an hepsi patlamış bir şekilde geliyor. Buraya gelmişler bak, şu şeyleri açmışlar, bariyerleri. Gördüm seni. Kardeşim uçan araba. Hadi be, yapamadım. Oo, bura kalabalık. Allah. Lan. Lan bayılmadı. Hayır, baydım sandım. Oğlum. Dur, şu merdivenden çıkıp hemen vurmam lazım bunu. Aha. Lan. Oğlum buradayım. <laughs> Aha. Hadi bakayım. Oy, çocuk beni nasıl görmedi lan? Ana. Ulan Yunus, ulan Yunus. Arkadaşlar bu iki kişiymiş ya. Ben diğerini aşağıda sandım, bu da üste çıkmış. Ne ara çıktın be? Oy, loot'a bak. Vallahi abi işte loot'u yerden değil arkadaşlar, adamlardan yapacaksınız. 2 saat yeri loot diyorsun, loot diyorsun evleri. Hiçbir şey bulamıyorsun ama adamlar senin için buluyor abi. Gideceksin, vuracaksın adamları. Ağzını burnunu dağıtacaksın. Alacaksın loot'unu, basacaksın. Nereye gidelim? Yasnaya. Basacaksın Yasnaya arkadaşlar. Vallahi orada adam vardır. Yasnaya çok kalabalık oluyor bu modda. Çünkü alanı hep o tarafa veriyor arkadaşlar. İnşallah şansımıza adam çıkar. Şu buggy'e geçeceğim. Şöyle vurayım da. Bak, bunların hepsi taktik. Bunların hepsi bilinçli yapılan şeyler. Bak, arabaya vurdum ki yönü düzelsin. Bu arada arkadaşlar arabanın alınıp alınmadığını nereden anlarsınız? Yani bir yandan da şöyle bilgi vereyim sizlere. Araba hani şu yukarıda 350 yazıyor. Bak şu an ne yazıyor? 5, 10 yazıyor ya. Üstte bak, ortada. Heh. Arabanın yönü her zaman E yönüne bakar. E yönüne bakıyorsa araba otomatikmen oraya koyulmuştur. Ama E yönüne bakmıyorsa başka bir oyuncu tarafından koyulmuştur derken kardeşim sonunda fight. Oğlum ne oluyor? Maşallah. 3 takım var herhalde. Hemen rushlayacağım, durmak yok. Kardeşim bu fight'a neden beni çağırmadınız? Ben sizi arıyordum. Oy, çocuk iyi vuruyor.
Hadi. Abi adam tehlikeli ha. Bir dakika, buna böyle oynayamayız. Adam ses kasıyor bak. Oradan geleceğim, her oyuncu anlayamaz. Geldi. Gel kardeşim. Lan vuramadım. Tamam. Bunu bir bitireyim ya. Bu çocuk beni korkuttu. Abi. O taktiği. Allah. Ulan ne biçim oynuyorlar. Şunlara bak. O taktiği herkes bilemez arkadaşlar bak. Bunu da bitireyim. Bu ilk vurduğumuz adam ha bak. Üstümüze uçan var ya. Ulan seni var ya. Arkadaşlarını bırakıp fabrikaya atlamış. Arkadaşlar yastığa. Havadan düşecekler. Seni de gördüm. Şunu hemen çekeyim. Tamam. Bunlar havadan düşecek arkadaşlar. Aha. Hala içeride adam var. Aa. Lan paraşütle düştü. Dur dur dur. Hadi. Oy son anda. Hadi bakayım. Tamam. Bu burada vurduğum çocuktu. Direkt öldü. İki kişiymiş zaten. Hemen buna döneceğim. Ulan. Aynen sol odada. Gel kardeşim. Bak buna da aynı taktiği yapacağım. Bak bu yemez. Çünkü onda aha vallahi yemedi. <laughs> Aa yemiş oluyor lan, yemez dedim ya. Pardon pardon arkadaşlar. Bu taktiği yer diyecektim. Yemez deyince yanlış oldu. Kardeşim niye işlemiyor sana mermi? Şurada dikey gördüm. Tamam. Hemen arabamı alacağım. Biraz daha gezeceğim. Vallahi doymadım fight abi. Daha yeni başladık ya. Buradan geçmez. Şu soldan geçer be. Vallahi geçer. Abi adamlar ne oynuyor ya? Maşallah maşallah. O ilk vurduğumuz çocuk ne ses kastı bak. O pencere genelde geçtiğimde kimse anlayamaz. Bu arada havadan düşebilir son vurduğumda. O çocuk vallahi iyi ses kastı. İyi oynadı. Ama kardeşim bir Diewro yapamadın. Diewro başkadır canım. Şöyle geldim yöne geri gideceğim. Hatta bak şu drop'a gideriz. Drop'tan şöyle bir AVM çekersek arkadaşlar 10 numara 5 yıldız olur. Adamlar da zaten o taraftadır herhalde. Alan da geliyormuş. Bakayım bakayım. Yastığının içi boş zaten ya. Aha. Oo gördüm kardeşim seni. Bekle bekle bekle. Hop. Allah nasıl ezemedim lan? Ya bu oyun bozuk arkadaşlar. Bak bak bak. Kardeşim seni lobiye, seni de lobiye. Son anda vuracaktım. Hadi. Son anda vurdum yine. Yine son anda. Tamam bu ezemedim çocuk. Oğlum ne oluyor burada? Burada bitir. Abi bir an arkamdan gelecekmiş gibi. Aha. Oy dur şu paraşütü unut.
Hayır lan. Tamam. Şunu da vur oğlum. Lan dur, silah sekiyor. Abi şu M7 uzağa sekiyor ya valla. Seni de gördüm. Hay maşallah. Ulan ne oldu burada? Aha. Ana. Adam oyundan çıkmış lan. Beleşkil var ya. Kardeşim. Arkadaşlar böyleleri de var ya. Bak iki kere doğduğunu bilmeyenler var. O yüzden ölüyor ya adam, direkt lobi atıyor. Hiç bekleme yok. Ulan bir bekle, 3 saniye beklese doğacak zaten. Şunları biraz tutlayalım arkadaşlar. 556'm 100 tane kaldı. İnşallah AVM verir. MK verdi ya. Oo. Ulan bir istediğimi de ver be. Abi şu 7.62 atıp 556 alacağım. 556'yı daha çok kullanıyoruz. Aha. Tamam bu bot. Abi şu drop'a gideceğim. İnşallah ondan AVM verir. Vallahi bunu AVM vermezse isyan ederim. Sürekli MK veriyor arkadaşlar. Yayınlarımızı izleyenler bilir. Her gün 12.30'da Facebook'ta yayındayız. Diewro sayfasında arkadaşlar. İnşallah verir. Hep MK veriyor ya. Hadi oğlum ver bir AVM. Adamsın lan. Şu M7'yi bir atalım artık ya. Bir kurtulalım şundan. Kardeşim şunları da at. Tamam şu an lootumuz 10 numara arkadaşlar. Hemen geri kalan 5 kişiyi de bulmamız gerekiyor artık. Bu evde olabilir mi? Bu evde olamaz herhalde. Şuradan şeye gideceğim. Şu eğime gideceğim arkadaşlar. Karakolda falan adam olabilir. Alan zaten biraz Yasnaya tarafında. Başka böyle çok bir ev yok. Abi arkam gelirse GG's. Vallahi burada beklemek de mantıklı gelmiyor aslında ama. Ya boş herhalde. Yok abi ya. Vallahi burada şimdi öleceğim arkadaşlar. Yasnaya da adam yok herhalde. Lan orada bir şey gördüm gibi oldu. Adam mı lan? Bir dakika. Lan. Neyi benzettim acaba adama? Alanı verdi. Şöyle bir alana geçeceğim. Aha. Orada buggy'm var. Vallahi buggy var. Dur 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 dur. Ulan yoksa pusucum var. Aha. Vallahi pusucu var. <laughs> Oğlum burada pusmazsın be gülüm be. Lan dibinden geçtim. Ateş bile etmedi. Bak balkonda. Aldın onu. Nasıl lan?
Abi 10 numara bomba attım ya. Kardeşim şunu al. Oy tamam. <laughs> Ulan ya. Adam şu an bana sövüyordur arkadaşlar. Ya ne güzel yatmış orada, rank kasıyor bedavadan. Gittik çocuğa eksi yettirdik şimdi. Gerçi çok da eksi yememiştir arkadaşlar ya. Maçın sonu zaten. Şurada kalmış 3 kişi. Hala yatıyor. Kalk da bir savaş ya, bir şeyler yap. Ya herkesin oyun tarzı farklı tabii ki de arkadaşlar ama ne bileyim. Ben olsam sıkılırdım. Belki de yani biz iyi oynadığımız için sıkılıyoruz. İyi oynayamayan arkadaşlar, yani iyi oynayamayan derken hani acemi, oyuna yeni başlamış. Oyuna yeni başlamış birisinden zaten iyi olmasını bekleyemeyiz. Biz de zamanında yeni başladık. Ya biz de kötüydük. Ama ben yine de yatmıyordum ya. Hiç böyle yattığımı hatırlamıyorum. Sürekli böyle bir adamlarla savaşma peşindeydim. Çünkü oyunun keyfi öyle çıkıyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Zaten böyle savaşırsanız şey olur. Oynamayı tam çözersiniz böyle hani acemi arkadaşlar varsa yeni başlayan. Arkadaşlar girin One Man Squad 4 vs 1. Herkese dalın kafa göz. Ölürseniz de ölün, boş yer ya. Rank mank kasmayın arkadaşlar. Onlar valla boş işler ya. Aha. Oy az daha kelleyi veriyorduk adama. Bir dakika, neredesin göremedim. Tamam, birini gördüm solda. Şuradan onu vururuz. Oğlum bir dakika, sağda da var. Sağdakini de gördüm, alan dışı. Ortada kalacağım. Koşuyor ona, nasıl lan? Bir daha. Oha. Allah. Abi onu bayamadık, çok büyük sıkıntı. Şu solu vurmam lazım. Hadi lan. Hayır. Tam sol baygın. Sağ kaldı. O da alana düştü. <laughs> Abi var ya. Alan dışı olmasa çocuk ölmüştük. Baya ortada kaldık çünkü. Ulan var ya ne maçtı be. Evet arkadaşlar, 21 kill 2569 hasarla 10 numara maçtı. Takip eden, beğenen herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Video önerileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama mümkünse çok zor olmasa arkadaşlar. Zaten video çıkmıyor. Çünkü herkes oynamayı öğrendi. Ona göre challenge'larınızı bekliyoruz. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.